Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa yüz altmış bir numara ipimin renk numarası hanımlar. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz. Yeni başlıyorsanız iplerin üzerine önerilen numaralar var. Onları kullanabilirsiniz. Şahane bir model anlatacağım. Hem kolay hem şık hem güzel, çok zarif bir model. Minik kalpler modeli hanımlar. Ee, bu modelden ne yapabilirsiniz? Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Bluzlar yapabilirsiniz. Hırkalarda kullanabilirsiniz. Etol şallarda kullanabileceğiniz şahane bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Her bir modelimiz için on iki ve katlarından oluşuyor. Artı üç zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Artı üç tane bir, iki, üç. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Ben minik bir e, parçada anlatacağım için bu kadar benim için yeterli. İki model üzerine anlatacağım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doladım. Tuttuğum zincirime batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Şöyle tek tek batıp trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanımızı yapalım ve gelelim. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. bir, iki tane trabzan yaptım. Zincirimle beraber üç oldu. Burada bir, iki zincir, ipimi doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum hanımlar. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye giriyorum. Şöyle trabzan yarım yaptım, kapatmıyorum. İpimi doladım, aynı yere battım. Yarım trabzan yaptım, kapatmadım. İpimi doladım, aynı yere battım. Şöyle üç tane yarım trabzan yapıyorum. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. İpimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, kapatmadım. İpimi doladım, aynı yere battım. iki, kapatmıyorum. İpimi doladım, aynı yere battım. üç, hepsini bir kapattım. Şöyle bir sıkılaştırma zinciri, ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan. İpimi doladım, yandakine batıyorum. Trabzan. İpimi doladım, bir sonrakine battım. Trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Üçüncü trabzana batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. bir, ikiye boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Yarım trabzan. Kapatmıyorum. İpimi doladım. Aynı yere batıyorum. Hepsi üçünü bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzan. bir, iki zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Şuraya geçiyorum. Zincirin içine bir tane şöyle trabzan yaptım. Bir zincir çektim, ipimi doladım, tekli trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir yaptım, kapatmıyorum, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şu tekli trabzanın tepesine. Bir kapatmıyorum. Bir kere çekiyorum, duruyorum hanımlar. Şöyle üçünü bir kapattım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Aradaki trabzanın tepesine batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Bakın şöyle içine giriyorum modelimin, zincire batıyorum. Zincirin altından giriyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım, tekli trabzanın tepesine. Bir kapatmıyorum. iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Modelimiz her sırada kendini tekrarlıyor. Tek sıradan oluşan bir model. Gerçekten çok da güzel bir model. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum.
Bir, iki zincir ipimi doladım. Bakın şu zincirin içine giriyorum, altından giriyorum. Bir tane trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine. Bir, kapatmıyorum. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum tekrardan. bir, iki, üç. üç trabzanımı bir kapatıyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Bakın zincirin içine giriyorum. Bir tane trabzan. Bir zincir ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. Bir, kapatmıyorum. iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum aynı şekilde hanımlar. Bakın gerçekten çok güzel bir model, çok tatlı. Şöyle daha önce farklı renkte daha büyük bir parçada çalıştım. Bakın hanımlar, çok da güzel bir model. Dediğim gibi hem zarif hem şık hem de çok çabuk ilerleyebilen bir model hanımlar. iki üç günde bir yelek yapabileceğiniz şahane bir model. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü yok hanımlar. Her iki tarafını da rahatlıkla kullanabileceğimiz güzel bir model. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.